Dünyadaki ilk Hayvanları Koruma Derneği 1825 yılında İngilizler tarafından kuruldu. Bu ilk adımı pek çok ülke takip etti ve daha sonrasında dünyanın farklı yerlerindeki bu dernekler 1929 yılında 4 Ekim gününü Hayvanları Koruma Günü ilan ettiler. Ancak bu özel gün ilan edildiğinde hayvan hakları diye bir şeyden söz etmek henüz mümkün değildi. Öyle ki 14 maddeden oluşan Hayvan Hakları Evrensel Bildirisi'nin ortaya çıkmasına daha 10 yıllar vardı. Hayvanların temel haklarının güvenceye alındığı bildiri ancak 1978 yılına gelindiğinde UNESCO tarafından ilan edildi. Bu anlamlı gün vesilesiyle ekibimiz Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Sahipsiz Hayvan Geçici Bakım Evi'ndeydi.
4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü değerli izleyenler. Bizler de Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Sahipsiz Hayvan Geçici Bakım Evi'ne geldik. Hem can dostlarımızı ziyaret edeceğiz hem de bilgi alacağız.
Veteriner İşleri Şube Müdürü Hilal Kılıç, bakım evinin kurulduğu günden bugüne yapılanları anlattı ve kurumun işleyişi hakkında bilgilendirmede bulundu.
Yanımızda Veteriner İşleri Şube Müdürü Hilal Hanım var. Hilal Hanım merhabalar, nasılsınız? Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim kaç yıldan itibaren hizmet vermeye başladınız?
Biz 2023 yılı Haziran ayı gibi başladık hayvan kabulüne. Yaklaşık bu tarihe kadar 600 kadar hayvanı misafir ettik. 400'ünün tedavisi bitip bulunduğu ortama bırakıldı. 200 hayvanımız şu an hala tedavi aşamasında.
Şimdiye kadar kaç hayvan kısırlaştırıldı?
170 civarında hayvanı kısırlaştırdık.
Bakım evi sorumlu veteriner hekimi Doktor Orçun Can Nazik, bakım evine en çok gelen vakalar hakkında bilgi verdi.
Değerli izleyenler, şu an yanımızda bakım evi sorumlusu veteriner doktor Orçun Bey var. Orçun Bey merhabalar, kolaylıklar diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim hangi vakalar en çok geliyor size? Neler yapıyorsunuz?
Biz burada sıklıkla trafik kazaları geliyor. Onları yapabiliyoruz. Onun dışında kısırlaştırma operasyonları yapıyoruz. Değişik paraziter enfeksiyonları olan hastalarımızın tedavisini yapıyoruz. Göz hastalıklarının tedavisi gibi birçok yönde tedavilerimizi gerçekleştirebiliyoruz.
Can Nazik, evde hayvan bakan kişiler içinse önemli uyarılarda bulundu, kimliklendirmenin önemine değindi.
Ekseriyetle ve en önce olarak kimliklendirmelerini öneriyorum.
Evet.
Kimliklendirme oldukça önemli günümüzde.
Ne gibi yarar var kimliklendirmenin?
Bir kere takibi kolay oluyor. Ayrıca cezası var. Cezası çok büyük cezaları var. Hayvanın yurt dışına giriş çıkışlarında özellikle destek oluyor. Ama en önemlisi takibi kolay oluyor. Hayvanlar takip edilebiliyorlar. Ne olduğu görülebiliyor. Hayvanın bütün hastalıkları görülebiliyor. Yani insanlardaki gibi kimlik bilgileriyle hayvanların üstündeki bütün her şeyi görebiliyoruz. Bu açıdan kimliklendirme oldukça önemli.
Evet, başka neler tavsiye ediyorsunuz evde hayvan bakanlara?
Mutlaka aşılarına dikkat etmeleri gerekiyor. Doğru ve kaliteli bir şekilde beslenmeleri gerekiyor. Terk etmemeleri gerekiyor insanların hayvanlarını. Özellikle hayvanlar terk edildikten sonra buraya geliyorlar ve burada çok zorlanıyorlar. Çünkü sokakta beslenme imkanları çok düşük, ihtimalleri çok az. Biz burada elimizden geldiği kadar tedavi etmeye, onları iyileştirmeye, rehabilite etmeye çalışıyoruz bakım evleri olarak. Ama bir yuva sıcaklığı her zaman onlar için daha önemli oluyor ve yuvalarından ayrılan hayvanlar normal sokakta doğup büyüyen hayvanlara göre çok daha zor durumda kalıyorlar. Çok daha dirençsiz oluyorlar. Yani evini kaybeden hayvanlar bizim için oldukça üzücü sonuçlarla buraya gelmiş oluyorlar.
Bakım evi sorumlu veteriner hekim Doktor Orçun Can Nazik, binanın içini bizlere gezdirerek yapılan operasyonlar hakkında bilgi verdi.
Değerli izleyenler, şu anda bakım evinin içerisindeyiz. Orçun Bey bize gezdirecek. Orçun Bey tekrardan merhabalar.
Merhaba.
Neler var, hangi odalar var? Bakalım beraber.
İsterseniz beraber dolaşalım.
Evet.
Burada hekim odamız ve tekniker arkadaşlarımız dinlendiğimiz alanlar, hazırlık yaptığımız alanlarımız var.
Evet.
Hayvanlar ilk geldiği zaman veya kirli oldukları zaman yıkama tıraş yaptığımız alanımız var. Sağlı solda iki muayene salonumuz var.
Evet.
Birbirinin aynısı gibi dizayn edilmiş. İleride laboratuvar alanımız var. Yanında görüntüleme alanımız var.
Evet.
Buradan ileri tarafımızda yoğun bakım ünitesi, hazırlık bölümümüz ve iki tane operasyon salonumuz bulunmakta.
Peki, çok teşekkür ederiz.